Merhaba ikizler. Eylül ayına olan genel açılımımıza hoş geldiniz. Çok kısa genel konuların üzerinden geçelim. İsterseniz yükselen de bakabilirsiniz. Bazen yükselen daha uygun olabiliyor. İş konusuyla başlayalım. Güzel ay olacak iş alanında. Duygusal anlamda rahat, dengede olacaksınız. Çalışmalarınız başarıyla sonlanıyor. Kariyer anlamında büyük bir gelişim beklemiyor maalesef sizi. Ama çevreniz sizi seviyor. Özellikle iş yerinde yeniyseniz ortam sizi severek kabul edecek. İş arayanlar için çok da başarılı bir ay değil. Sanatla uğraşıyorsanız eğer yeni fikirleriniz, yeni idealarınız olacak. Önemli bir değişim yok. Tarot'un tavsiyesi bu ki iş alanından zevk almaya, dolu dolu yaşamaya, iletişimden yararlanmaya odaklanın. Eğer müşteriyle çalışıyorsanızsa müşteri memnuniyeti bekliyor sizi Eylül'de. Sizden memnunlar. Duygusal ay olacak sizin için bu alan. Para alanında mantıkla değil instinklerinizle karar alıyorsunuz. Para sizi endişelendirmeyecek. Hatta para kazanmaya pek hevesli görünmüyorsunuz. Sizi seven insanlarla hediyeleşme olabilir. Eğer finansal alanda bir anlaşma bekliyorsanızsa sizin için kolay, farkında olmadan geçecek bu anlaşma bu dönem. Rahat görünüyorsunuz maddi alanda. Paranın az veya çok olmasıyla ilgili tarot susuyor ama en önemlisi rahat olmanız. Bu demek ki size yetecek kadar paranız olacak. Aileye, yakın arkadaşlarınıza, yakın akrabalarınıza gelince burada sizden ilgi, sevgi, dikkat talep olunacak. Sizi mutlu eden bir olay var. Belki de uzun zaman görmediğiniz, özlediğiniz bir yakınınızı göreceksiniz. Uzun zamandan beri istediğiniz bir şeyi satın alabilirsiniz. Bir isteğinize ulaşacaksınız. Hayalini kurduğunuz ama ne zaman hayata geçeceğiyle ilgili bir fikriniz olmayan olay, mesela düğün haberi olabilir. Belki de tatile gidiyorsunuz. Etrafınızdaki insanlar sizi seviyor. Önemli olan Eylül'de sizin için aile olacak. Para ve iş sakin, stabil, rahat görünüyor. Eylül güzel bir ay olacak. Sizin için de dengeli görünüyor. Tarot'un tavsiyesi bu ki bir hayaliniz varsa, uzak çekmeceye sakladığınız bir planınız varsa şimdi tam zamanı, harekete geçin. Eylül'ü kaçırmayın. Kendiniz yönetin olayı, heyecan katın hayatınıza. Bunun için münasip bir zaman olacak. Bu kadar. Teşekkür ederim.